Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte güzel bir Türkiye geneli deneme çözeceğiz arkadaşlar. TYT denemesi olacak. Özder Yayınlarından geliyor sorularımız. Hadi hep beraber çözelim.
Tevarihi Ali Osman'da bu ifadenin kullanılmasında Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Osmanlı Devleti'nin ilk dönemleri hakkında bilgi veren Tevarihi Ali Osman, Rumeli Türkleri için eğer soru verecek olursa Rumeli'nin aslı Anadolu'dandır, ondan gelmişlerdir der. Yani arkadaşlar Rumeli'de bulunan insanlar Anadolu'dan gelmişler. Peki Rumeli'de uygulanan bir sistem vardı. Neydi? İskan politikasıydı değil mi arkadaşlar? İskan politikasında ne vardı? Anadolu'daki insanlar Rumeli'ye yerleştirilmişti ve bu sayede Rumeli Türkleştirilmişti. Burada bahsedilen de aslında tam olarak iskan politikasıydı. Değil mi? Bakalım şimdi şıklarımıza. Tımar sisteminin uygulanması. Arkadaşlar tımar sistemi bir toprak sistemidir. Toprağın işlenmesi sistemidir. Rumeli'de de uygulanmıştır, Anadolu'da da uygulanmıştır. Ancak burada bahsedilen iskan siyaseti olduğu için A şıkkı tabii ki olmaz. Kapıkulu Ocağı ise zaten biliyorsunuz ki ordu arkadaşlar. Yine verilen durumla bir ilgisi yoktur. İskan siyasetinin uygulanması olur mu? Tabii ki cevabımız C şıkkı. Lonca Teşkilatı'nın kurulması, esnaf teşkilatı arkadaşlar. Bu durumun da yine Rumeli'nin Türkleşmesiyle bir ilgisi yoktur. Ve sancak sistemi ise şehzadelerin sancaklara gönderilerek orada tecrübeler kazanmasıydı. Dolayısıyla E şıkkının da bu durumla bir ilgisi yoktur. Dediğimiz gibi burada bahsedilen durum, yani Rumeli'nin aslı Anadolu'dandır ifadesi iskan siyasetini bize gösterir. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu doğrultuda aşağıdaki inkılaplardan hangisinin yapıldığı söylenebilir? Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye Cumhuriyeti'nin işleyişinde askerlerin siyaset içinde söz sahibi olmaları önlenmek istenmiş ve devletin sivilleşmesi amaçlanmıştır. Yani arkadaşlar ordu siyasetten ayrılmalı düşüncesi ortaya çıkmıştır. Bunun neticesinde de ordunun siyasetten ayrılması amacıyla Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılarak yerine arkadaşlar Genelkurmay Başkanlığı ve Savunma Bakanlığı kurulacak. Dolayısıyla ordu siyasetten ayrılmış olacak ve devlet sivilleşecek arkadaşlar. Soyadı kanunun bu durumla bir ilgisi yoktur zaten. Halifeliğin kaldırılması yine bu durumla alakalı bir durum değil. Medeni kanun ise yine arkadaşlar ordunun siyasetten ayrılması noktasında alakalı bir durum değil. Ve medreselerin kapatılması neticesinde de eğitim sisteminde güncellemeler, değişiklikler olacaktır diyebiliriz. Yine arkadaşlar verilen durumla alakalı değildir. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Buna göre milli mücadele yıllarındaki aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Franklin Bouillon'un bu diyalogta vurguladığı durumlarla ilgili olduğu söylenebilir? Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşek, Fransız Parlamentosu Dışişleri Komitesi Başkanı Franklin Bouillon'la birlikte İnebolu'dan Ankara'ya gelmektedir. Yollarda köylüler, erkek, kadın hatta bazısı çocuklarıyla beraber kağnı arabalarıyla cephane taşıyorlardı. Fransız milletvekili ve subayı arabalarından bunları seyrediyorlardı. Bir köylü oturmuş kaval çalıyor, birkaçı yaktıkları ateşin etrafına toplanmışlar, bir şeyler pişiriyorlardı. Bir kadın bir kenara çekilmiş çocuğunu emziriyordu. Arabamızı durdurarak biraz bunları seyrettik. Monsieur Franklin, evvela size şunu haber vereyim. Siz bu savaşta mutlaka başarılı olacaksınız dedi. Neden dedim. Her ne zaman bir millet böyle genci, ihtiyarı, çoluğu çocuğu ile bir işe sarılırsa onu mutlaka başarır. Geçtiğim yerlerde gördüklerim bunu anlatıyor dedi. Peki arkadaşlar bakalım. Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi. Arkadaşlar bu 1921 Anayasası. Burada anlatılan durumla bir ilgisi yok. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. Tekalifi Milliye emirlerinin yayımlanması. Peki bu emirler neydi? Arkadaşlar bu emirler Mustafa Kemal'in yayınlamış olduğu özellikle ordunun acil ihtiyaçlarını karşılamak üzere halkın yardımıyla toplanacak olan yardımlar da aslında kısaca milli yükümlülüklerdi. Yani burada arkadaşlar topyekün bir seferberlik, milli bir seferberlik vardı. Yani her aile örneğin bir askeri giydirecekti arkadaşlar. Dolayısıyla kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmeden herkes taşın altına elini koyacaktı ve elinden geleni yapacaktı. Peki paragrafta vurgulanan bu muydu? Tabii ki buydu değil mi? Çünkü arkadaşlar ne demişti? Her ne zaman bir millet böyle genci, ihtiyarı, çoluğu çocuğu ile bir işe sarılırsa bunda başarılı olur demişti değil mi? Dolayısıyla tekalifi milliye emirlerinden bahsettiğini ifade etmemiz mümkündür. İstiklal mahkemelerinin kurulmasının bu durumla bilgisi yok arkadaşlar. İstiklal mahkemeleri özellikle Kurtuluş Mücadelesi sürecinde bu duruma karşı ayaklananlarla ilgiliydi. Yani Kurtuluş mücadelesine karşı ayaklanma çıkaran insanların cezalandırıldığı mahkemelerdi. Dolayısıyla C şıkkı olmaz arkadaşlar. Başkomutanlık Kanunu ise Mustafa Kemal'e Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra verilmiş olan bir yetkiydi. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumdan da bahsedilmiyor. Gümrü Anlaşması ise Ermenilerle yapılan bir anlaşma. Yine bundan da bahsedilmiyor. Anlattığım gibi burada bahsedilen durum tekalifi milliye emirleri. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır.
Nizamül Mülk'ün oğlu Fahrül Mülk'e mektubunda geçen bu ifadelere bakılarak Selçuklularda aşağıdakilerden hangisine önem verildiği söylenemez. Her şeyden önce bütün reayanın senden asude, yani rahat, emin olması gerekir. Bırak onlar kalpleri serbest olduğu halde kazançları ile kendi hayatlarını temin yolunda çalışsınlar. Onlardan vergi alınmak istendiği zaman yavaş alınsın. Hadiseler kapısı onların üzerine kapalı olsun. Hiç kimse emredilenden başka onlardan bir şey almasın. Onlar asla incitilmesin. Sarayının kapısı zulme uğrayanlara açık olsun. Emrettiğin her şey hakikat ve basiret yüzünden, yani üzerine olsun. Peki arkadaşlar, burada özetle neden bahsediliyor aslında? Reayadan bahsediliyor değil mi? Yani halka karşı nasıl davranılması gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla şimdi şıklarımıza bakalım. Hoşgörü anlayışının benimsenmesine olur mu? Tabii ki. Halka karşı her zaman hoşgörülü davranılması öğütlenmiş arkadaşlar. Çünkü onlardan vergi alınmak istendiği zaman bile yavaş alınsın diyor değil mi? Hadiseler kapısı onların üzerine kapalı olsun diyor. Dolayısıyla arkadaşlar elbette doğru. Adaletin temin edilmesine. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hiç kimse emredilenden başka onlardan bir şey almasın. Yani adaletli bir şekilde vergileri alınsın. Onun dışında reayaya fazla yük yüklenmesin diyor aslında. Dolayısıyla adaletin temin edilmesine de tabii ki ulaşabiliriz. Fetihlere öncelik verilmesine. Arkadaşlar paragrafta askeri yapıyla alakalı bize herhangi bir bilgi verilmiş miydi? Hayır değil mi? Burada sadece halka karşı nasıl davranılması gerektiği vurgulanmıştı. Dolayısıyla fetihlerle alakalı bir bilgi verilmediği için C şıkkına ulaşmamız mümkün olmayacaktır. Yöneticilerle halkın bütünleşmesi. Arkadaşlar bakın, sarayın kapısı her zaman zulme uğrayan insanlara açık olacaksa yöneticiler ve halk bütünleşir mi? Tabii ki bütünleşir. Ve halkın refahının artırılmasına, yani yaşam koşullarının iyileştirilmesi, huzurlu olması oldukça önemli mi arkadaşlar? Önemli değil mi? Paragrafta bize gördüğünüz gibi halkın mutlu yaşaması aslında vurgulanıyor. Yani hadiseler kapısı onların üzerine kapalı olsun. Hakikatli ol, basiretli ol diyor. Dolayısıyla arkadaşlar halkın refahı elbette artırılmak istenmiştir. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu metinde Türklerle ilgili verilen bilgilerden hareketle değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir? Türk'ün kanadı. Orta Asya'nın zor yaşam koşullarında konar göçer yaşam tarzı süren Türklerde avcılık ve toplayıcılık hayatın doğal bir sonucu olarak gelişmiştir. Avlanmak, göç etmek, uçsuz bucaksız bozkırlarda yayılmak ve yönetmek için doğanın en hızlı hayvanlarından biri olan atı ehlileştirmeleri Türklerin medeniyete yaptıkları en büyük katkılardandır.
Türkler atı askeri, ekonomik, sosyal, dini hayatlarının içine kadar sokmuş, onların atlara olan bu bağlılığı diğer milletlerin oldukça ilgisini çekmiştir. Bu yüzden Batılılar Türkler için doğarlar, at üstünde yaşarlar ve at üstünde ölürler deyimini kullanmışlardır. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Atın Türklerin hayatında önemli bir yere sahip olduğunu ifade edebilir miyiz? Tabii ki zaten metnin başlığı Türk'ün kanadıydı değil mi arkadaşlar? Yani at Türk'ün kanadıdır. Burada da gördüğümüz gibi yaşam koşullarının da etkisiyle aslında at Türkler tarafından oldukça kullanılmış. Hem askeri hem ekonomik hem sosyal alanlarda hayatlarının içine dahil olmuş. Hatta Batılılar ne demiş? Türkler için ne demişti arkadaşlar? Doğarlar, at üstünde yaşarlar ve at üstünde ölürler demişti. Dolayısıyla tabii ki at Türklerin hayatında oldukça önemlidir. Yaşam koşullarının atın evcilleştirilmesini sağladığı. Bakın arkadaşlar, Türklerin yaşam koşullarında ne vardı? Avcılık, toplayıcılık vardı değil mi? Dolayısıyla avlanmak, göç etmek, uçsuz bucaksız bozkırlarda yayılmak ve yönetmek için doğanın en hızlı hayvanlarından biri olan atı ehlileştirmişler. Yani evcilleştirmişler. Dolayısıyla yaşam koşulları tabii ki atın evcilleştirilmesini sağlamıştır. Atın Batı ülkelerine Türkler tarafından götürüldü. Arkadaşlar paragrafta böyle bir cümle var mıydı? Hayır. Sadece Batılılar Türklerin ata karşı bu kadar ilgili olmasına dikkat etmişler. Evet, Türkler atı ehlileştirmiş ancak Türkler atı alıp Avrupa'ya götürmemiş değil mi? Dolayısıyla bu şekilde bir yorum yapmamız mümkün olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır.
Sorularımız bu kadardı. Umarım fullemişsinizdir arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.